Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım ki ey nazlı hilali, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben İlayda Teke. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Merhabalar arkadaşlar. Benim adım Maksin Elif Akkaya. Benim adım Magnus Ata Akkaya. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Arya Özinan. yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun. Sizleri çok seviyoruz.
Ben Çınar Ceylan. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Hello, I'm Melis Teke. Happy Children's Day to all the children.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Ben Alperen Kök. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Ben Efe Akkaya. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Benim adım Mustafa Kellisoğlu. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Benim adım Zehra Söder. dört yaşındayım. Atatürk'üm bize armağan etti. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Merhaba, benim adım Cemil Efe Berkitan. Şimdi size yirmi üç Nisan'la alakalı şiir okuyacağım. Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştuk dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları Yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. Altan Özyürek.
Ben Sadem Sunal. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.